Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. En son bu derste kalmışız. Kebirun büyük, sagirun
Küçük,
küçük, sesiniz çıksın. Cemilun güzel, kabihun çirkin, karibun
çirkin,
Yakın,
yakın, uzak,
ba'idun, cedidun,
uzak, yeni,
güzel, yeni, eski,
kadimun. Ha, cedidun nedir? Yeni değil mi?
evet.
yeni, diğeri de eski.
Güzel değil. Güzel hasenun. Tamam.
Karıştı.
Cedidun yeni, kadimun eski.
Eski,
El kalemu cedidun, kalem yenidir. El kitabu kadimun, kitap eskidir. El mescidu karibun, mescid yakındır. El ma'melu ba'idun, laboratuvar uzaktır. Eşşahinetu kebiratun. Bakın dikkat edin. Ee, burada ne oldu? Yine müpteda dediğimiz şahine, kamyonet müennes olduğu için ona haberini de müennes yapıyoruz değil mi? Onun haberi de müennes olur. Yani neden haber veriyorsak onun haberi de müennes olması lazım. Tamam. Es-seyyaratu sagiratun. Normalde sagirun diyorduk. Müennes olduğu için araba haberden olmuş oldu?
Haber.
Müennes olmuş oldu. Ed-decacetu cemiletun, ez-zubabu kabihatun. Bunları siz yapıyordunuz. Müzekker müennesi zaten bunları ayırdınız. Burada da sif neydi? Sıfatla değil mi?
Hı hı.
Sıfatla neyi? Eşya'e. Bakın fiilin etki ettiği şey nasb geldi değil mi? Tamam. Sif sınıfla eşya'e fil faslike. Sınıftaki. Senin sınıfındaki ama. Tamam. Faslike. Senin sınıfın. Fasli benim sınıfım. Fasluhu onun sınıfı. Fasliki o bayanın.
Bayanın sınıfı.
Faslu ne?
Benim sınıfım.
Faslu ne? Bizim sınıfımız.
Ha.
Tamam. Fasli benim sınıfım olur. Tamam, bunları sınıfla diyor. Siz zaten bunu yapmıştınız. Peki bugün e, yine böyle sıfatlarla devam ediyoruz. Evet, tavilun uzun, kasirun kısa, neşitun çalışkan, keslanu
tembel,
Tembel.
tembel. Dikkat edin, bunlara biz gayrimunsarif diyoruz. Bakın bunlar tenvin almazlar bu kelimeler. Tenvin almazlar. Biz tenvin almayan bu kelimelere gayrimunsarif diyoruz. Yani sonu tenvinsiz. Mahirun Mahir. Muaz neydi? Hünerli değil mi? Mahir deriz mesela. Mahir diye isimler var. Hünerli, yetenekli. Tamam. Ee, Gabiyyun ahmak. Tamam. Ahmak yani. Ablak ablak dolaşır. Cahil, ablak, e, ahmak denir. Kavi, güçlü. Daif. Zaten zayıf diyoruz. Bakın pili bitmiş. Tamam. Bu da daif. Zaten Türkçe'de de zayıf diyoruz. Hani Türkçe'de ben size demiştim ya. Da harfini hep za diyorlar. Yani zayıf. Gördünüz mü? Zayıf. Tamam. Daif. Aliyyun, mahirun ve Fatimetu mahiratun. Ne yapmış burada? Bak Ali'den haber verirken müzekker formda mahiri kullanıyor. Tamam. Fatıma'yı müennesi kullanırken müennes formda Fatıma kullanıyor yani mahiri. Fatıma'ya kullanıyor. Örnekler vermiş. Aliyyun mahirun. Ne demek? Ali mahirdir, hünerlidir. Ahmedu tavilun. Ahmet uzundur. Ömeru kaviyyun. Ömer güçlüdür. Uthmanu neşitun. Neşit neydi? Çalışkan. Değil mi? Çalışkan. Fatimetu mahiratun. Bakın Aliyyun mahirun, Fatimetu mahiratun. Sonuna tay marbuta getiriyoruz. Niye? Fatıma müennes. Aişetu taviletun. Meryemu kaviyyetun. E, Hadicetu neşitatun. Tamam. Sonuna tay marbuta getiriyoruz. Bunların üzerinde durun. Evet. Ene mahirun, ene mahiratun. Enelerde ortağız değil mi? Ene mahirun. Ben yetenekliyim. Bir bayan dese ene mahiratun. Yine eneler ortak. Enteler ortak mı?
Yok.
Değil değil mi? Ente, enti. Ente mahirun, enti mahiratun. Tamam. Veya e, huve mahirun, o mahirdir, yeteneklidir. Hiye mahiratun. O yeteneklidir. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Yok. Evet. Sil beyne kelimeti ve sureti, resimler ve kelimeler arasını birleştir. Mahir neydi? Yetenekli. Gabi, ahmak. Naşit, çalışkan. Keslen, tembel. Tavil, uzun. Tamam. Kasir, kısa. Kavi, güçlü. Daif,
Zayıf.
zayıf.
Da'il kelimete, kelimeyi koy. Fi sunduki, sunduk ne? Sandıka yani, tamam mı? Sandıka koy. El münasib, münasip sandığa. Sandıkların münasipliğini nasıl anlayacağız? Müzekker, müennes. Neşitatun, müennes mi müzekker mi?
Müennes.
Müennes. Keslen,
Müzekker.
taviletun.
Müennes.
Peki bunun müzekkeri ne Abdullah?
Hmm, tavilun.
Güzel. Daifun,
Müzekker.
kasiratun, müennes.
Müennes.
Kabihatun, müennes.
Müennes.
Ee, gabiyetun.
Müennes.
Nedir manası gabiyetun? Ahmak. Mahir,
Mahir de
müzekker.
Müzekker.
Tamam. Da alamete, bu alameti koy. Fil cevabi sahih. Sahih cevabı. Doğru cevapta şöyle alameti koy diyor. Hel huve mahir? Bu mahir mi? Yoksa gabi mi?
Gabi.
Gabi değil mi? Yani ahmak. Hel huve mahir? Bu mahir midir? La. Huve gabiyyun. Bu ahmaktır. Hel hiye taviletun? Bu uzun mudur? Uzun görünüyor. Naam. Hiye taviletun. Anlaşıldı mı? Hel hiye naşitatun? Bu çalışkan mı? Elinde kitap varsa naşitatundur. Değil mi? Naam. Hiye naşitatun. Hel huve kaviyyun? Bu kavi midir? Naam. Huve kaviyyun. Doğru mu? Nasıl doğru?
İşte yanlış.
Adamın pil bitmiş. O zaman la huve daifun. Tamam. Ecib anil es'iletil atiyeti kema fil misal. Ecib cevapla. Anil es'ileti bu cevap, sorulardan. El atiyeti gelen sorulardan. Tamam. Kema fil misal
Mesela
misaldeki gibi. Misalde ne vermiş bize? Ali, Fatıma, bir de Mahir. Demek elimizde bir Fatıma var, bir Ali var, bir de Mahir kelimesi var. Biz bu Mahir kelimesini hem Ali'ye hem de Fatıma'ya izafe edeceğiz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? O zaman ne diyeceğiz örnekteki gibi? Hâzâ Aliyyun. Bu Ali'dir. Huve mahirun. O yeteneklidir. Hâzihi Fatimetun. Bu da Fatıma'dır. Bak dikkat edin, burada hâzâydı, burada hâzihi. Niye? Müennes. Hâzihi Fatimetun hiye mahiratun. Bak burada huve mahiratun. Burada hiye, özür dilerim. Burada huve mahirun. Burada hiye mahiratun. Şimdi bize Hamid'i verdi. Hamide'yi verdi. Bir de Naşitatun verdi. Naşitunu verdi. Anlaşıldı mı? O zaman Hamid'i sıfatlayalım mesela.
Hâzâ hamidun. Tamam. Hâzâ hamidun. Örneğe göre bakın. Hâzâ hamidun. Huve neşitun. Doğru mu? Huve, o, neşitun, çalışkandır. Aynısını Hamide'de yapalım. Hâzihi hamidetun. Niye hâzihi dedim Muhammed?
Çünkü ben de
Çünkü müennes. Hâzihi hamide. Bu Hamide'dir. Peki ben diyeceğim ki Hamide çalışkandır. Tamam mı? Hiye yani Hamide neşitatun. Tamam. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Güzel. Mesela hâzâ Ahmedu. Huve cemilun. Hâzihi Aişetu. Hiye cemiletun. Anlaşıldı mı? He?
Anlaşıldı.
Hâzâ talibun. Bu taliptir, öğrencidir. Tamam. Huve neşitun. Bu çalışkandır. Şimdi bayan öğrenci, öğrenci için kullanacağız. Hâzihi talibetun. Hiye neşita. Hiye neşita müennes. Sonuna ta'yı marbuta getireceğiz. Neşita tun. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani buranın mantığı şu. Sana diyor iki tane isim vereceğim. Biri kız, biri erkek. Bir tane de burada bir sıfat vereceğim. Yani insanların yeteneklerini belirten, onlar çalışkan mı, tembel mi? Bu kelimeyi, bu sondaki kelimeyi bu ikisine uygula diyor. Tamam mı? Devam edelim. Hâzâ Mahmudun. Bu Mahmud'dur. Tamam. Hiye yani o Mahmud kaviyyun güçlüdür. Hâzihi Mahmudetun. Demek ki Mahmude diye bir isim varmış. Hâzihi Mahmudetun. Bu Mahmude'dir. Hiye kaviyyetun. Muaz koptun ha. Anladın mı? Anlamadın. Ya çok iyi anladın ya hiç anlamadın.
Anladım anladım.
Tamam. Hâzâ muderrisun. Tamam. Huve tavilun. Hâzihi muderrisetun. Hiye taviletun. Tamam. Hmm. Sıf ne demek? Sıfatla, nitele. Tamam. Yani kimi? Zumalaeke, senin arkadaşını sıfatla diyor.
Bisifatin hasenetin. Güzel sıfatlarını. Kötü deme. Burada da bize bir ahlak öğretiyor. Yani etrafımızı kötü, birbirimizin kötü amellerini veya kötü sıfatlarını ortaya çıkarmayalım diye özellikle not düşmüş. Güzel şeylerini, sıfatlar. Mesela bir arkadaşımız kısaysa kısasını deme. Uzun, uzun olanı de. Veya bir arkadaşımızın güzelliği varsa güzelliğini de. Tamam? Dolayısıyla güzel bir şey koymuş yani. Güzel bir sıfat koymuş. Ha, arkadaşlarını sıfatla. Biz ne diyeceğiz? Mesela Hâzâ Muhammed. Tamam. Onun sıfatını koyacağım. Hiye tavilun. O uzundur. Tamam. Hâzâ Muaz. Ben sana hiye mi dedim ya?
Evet.
Niye düzeltmiyorsunuz?
Ben şimdi söyleyeceğim.
Sen hiye misin? Huve demem lazım değil mi? Hmm. Tamam. Hâzâ Muaz. Huve nasıl bir özelliğim var? Cemilun. Güzeldir diyorum mesela. Tamam. Bir bayan arkadaşımızı düşünelim. İşte ee, ne diyeceğiz? Hâzihi Ayşe. Bu Ayşe'dir. Hiye cemilun, tavilun, kaviyyun, neşitun. Tamam. Zekiyun. Bunlar da sıfat. Anlaşıldı mı? Bugün ödevlerinizi kesinlikle yapın yoksa unutursunuz. Onu biraz böyle uzun da bir ara vermiş olduk. Bundan dolayı diğer dersleri de tekrar edin. Tamam. Ee, biraz da tekrar edelim öyle biraz. Mesmuk.
İsmi Abdullah Muaz.
Mesmuk.
İsmi Muhammed Ali.
Tamam, ikiniz de gidelim. Ee, Eyne tedrusu?
أدرس في تعلم ثم تكلم.
Eyne tedrusu?
أدرس في تعلم ثم تكلم.
Eyne teskunu?
أسكن في غرفة.
Eskunu. Maşallah. Ee, kem umruk?
عمري ثمانية سنوات.
Kem umruk?
عمري ثمانية سنوات.
Semaniye geçen seneydi. Tis'a olmadın mı daha?
Aa, daha olmadı.
<laughs> Daha olmadın.
Haziran'ın ikisinde olacak.
Tamam. Ee, ma hâzâ? Ma hâzihi?
هذه
Ma hâzihi?
هذه نافذة.
Ma hâzâ?
هذا مكتب.
Hâzâ mektebun. Ma hâzâ?
هذا كرسي.
Ma levnuhu?
لونه
Ma levnuhu?
أم أسود.
Asvedu. Levnuhu asvedu.
لونه أسود.
Tamam, başka böyle. Tabii çalıştığımız konuları ben unutuyorum. Siz mutlaka tekrar edin. Tamam mı? Söyle. Ha, ne yiyorsun, ne içiyorsun? Güzel. Mâzâ te'kulu fissabah?
Hmm.
Daha doğrusu yani geçmiş zaman oldu ama e, biz şey diyelim. Mâzâ te'kulu diyelim. Ne yiyorsun? Elma yiyorum de.
آكل تفاح.
Tüffah sonunu da söyle. Benim için önemli o.
تفاحة.
Ha değil mi? Fiilin etki ettiği şey. Barakallahu fik. Mâzâ teşrabu?
أشرب أشرب في شاي.
Fişşâye. Mâzâ teşrabîne? Bayanlarda teşrabîne diyorduk değil mi? Eşrabu eşrabu mâ'e. Tamam, başka ne vardı? İşlediğimiz konular.
Başka renkleri yaptık değil mi?
Renkler. Kırmızı, ahmar, yeşil, aktar, e, siyah, esved,
أخضر.
أسود.
أسود.
sarı, asfar,
أصفر.
أصفر.
mor,
Hmm.
بنفسجي.
he, binef, binefseciyun.
بنفسجي.
Pembe,
Vardiyun.
vardiyun. Barakallah.
Hocam ben o hikayelerden hatırlıyorum.
İki, iki, hocam hikaye işini biz ilerletmemiz lazım. Tamam, bu kadarıyla iktifa edelim. Ee, ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
بشراك اليوم يا عمري.